Ben şunu ifade edebilirim öğrencilere. Ben de bu konuda paylaşım yapmak isterim. Evet, 20'li yaşlardalar.
Tabii ki hocam.
20'li yaşlarda öğrenciler ve seçeceği bölüm onun hayatı olacak yani. Onun hayatını yaşayacak yani.
Kesinlikle.
Onun için bu tercih döneminde üniversite seçerken şöyle düşünmeliler. Şimdi ayakkabı giyiyoruz. Tamam, ayakkabı aldık, hoşumuza gitti. Beğenmedik, arkasını sürttü. Tamam, onun yerine başka ayakkabı alabiliriz. Hayat boyu giyeceğimiz bir ayakkabı söz konusu olmaz. Yenisini alabiliriz.
Evet.
Ama bu iş böyle değil. Evet, sonradan değiştiren oluyor. Üniversiteyi bırakıp tekrar üniversite sınavına girip tekrar yeni bölümler okuyan oluyor. Ben şunu biliyorum. Üniversite okurken başka bölümün derslerini de alıp farklı bölümden mezun olanlar oluyor. Yani çünkü tam o arada tam doğru tercihi yapma, doğru mesleğe doğru gitme noktasında soru işaretler olabiliyor çocuklarımızda. Onun için iyi düşünmeliler. Atabileceğimiz bir ayakkabı değil bu noktada.
Evet. Kesinlikle. Tercihte şuna dikkat etmeliler hocam. Özellikle. Biz öğrenci geldiğinde öncelikle şunu soruyoruz. Hedefin ne?
Hı hı.
Türkiye birincisi olsan ne seçerdin? Yani sen en başarılılar arasında ilk 5000'de, ilk 1000'de ya da birinci olsan ne seçerdin diyoruz.
Hı hı.
Ona göre geri gelen cevap eğer ilk söylediği bölümle uyuşuyorsa evet bu bunda kararlı ve gerçekten hani ne yapmak istediğini biliyor diye gidiyoruz. Kararlaştırıyoruz. Ama farklı bir cevap geldiğinde uyuşuyorsa hani bölümler arası. Mesela ilk söylediği diş hekimliğidir. Türkiye birincisi olsa ne seçerdin? Tıp. Evet, sağlık alanı ve gerçekten hani tıbba puanı yetmediği için diş hekimliği alternatif olarak düşünmüş gibisinden yorumlanabilir. Ama ilki kalkıp da bir ne bileyim öğretmenlik söylediyse, sonrasında işte ben tıp ya da mühendislik istiyorum dediyse burada bir çelişki var. Yani ilk söylediği cevapla birinci olduğundaki cevabı çok farklı. Bunun sebeplerini araştırıyoruz ve ona göre kişiliğine özgü mesleklere yönlenmesini, yapabileceği mesleklere araştırıp yönlendirmeye çalışıyoruz. Bunda mesela kardeşim insanlarla ilişkilerin nasıl olsun? Sürekli ilişki halinde mi? Mesela %100 iletişim halinde mi olmak istersin veya %50 iletişim halinde mi olmak istersin? Çalışma ortamın nasıl olsun? Ya ben gezerek çalışmayı seviyorum diyenler oluyor veya masa başı olsun benim için diyenler oluyor. Veya ben devlete atanayım yeter benim için diyenler oluyor. Yani direktmen hazır iş bulma niteliğinde olanlar.
Sözelci, ya işte ben rakamlarla uğraşmak istemiyorum, okuyup bir şeyleri yordayım veya yorumlamalar getireyim diyenler oluyor. İşte rakamlarla uğraşarak mı çalışmak istersin? Gezerek mi? Veya işte çalışma saati esnek mi olsun senin için? Yoksa 8-5 hani bir memur modunda mı veya belli bir 8-5 edasında özel sektörde çalışmak ister misin gibisinden sorular soruyoruz. Buradan gelen geri dönütlere göre çocuğu mesleğe yönlendiriyoruz. Mesela gelecek hedefin ne? Çocukla bir hedef varsa zaten bu çocuk az çok kendince de bir şeyleri şekillendirmiş oluyor. Gelecek hedefi olmayanlar bir hedef koymasını, bu hedef doğrultusunda neleri istediğini soruyoruz. Onun dışında meslek seçimi yaparken şu çok önemli. Meslek hani sokaktan ya pazara gidip karpuzu elle bakıp seçmeye benzemez. Neden? Ya mezun olduktan sonra ömrünün 40 yılını, 50 yılını belki ömür boyunca bu alanda çalışacaksın. Bir yıl heba etmek veya o yıl adam akıllı bir tercih süreci geçirmek bu 50 yılını kurtarmaya bedel. Onun için hani bu bir yıl kaybedebilirsin.
Evet.
Hani puanın düşüktür, başarı sıralaman düşüktür. Bir yıl kaybedebilirsin ama arka planda 50 yıl kazanmış oluyorsun, 30 yıl kazanmış oluyorsun.
Evet.
Çünkü bu noktada kendi geleceğini, bundan sonraki rotanı çizmiş oluyorsun. Evet, lise tercihi bu noktada belki hani lisede insan kendini değiştirebilir ve gelişebilir.
Kesinlikle.
Ama üniversiteden sonra yani bu noktada hata yapmaya veya bir şeyler lüks oluyor. Yani onun için bu tercih yaparken dikkat etmeliler. Neleri seviyorum? Ben bu mesleği yapacağım. Evet, bu mesleğin gerektirdiği özellikler ne? Bu özellikler bende var mı? Bu mesleği yapmayı seviyor muyum? İşte tercih listesi oluşturdum. Bu 24 liste içerisinde mesela bir tane de tercih edebilirsin veya 24 tane. Bu sana kalmış. Ama bu 24 içerisinden birinciye yazdığın çıktı, ikinci neden çıkmadı diye düşüneceksen kesinlikle ikinciyi birincinin yerine al. Veya işte beşinci tercihin çıktı. Kardeşim ben bu bölüme gitmek istemiyorum. O zaman listende yer verme. Çünkü hatalı bir tercih olur. Ve ÖSYM bunu affetmiyor. Diyor ki ÖSYM, kardeşim sen bu bölümü tercih ettin ve yazdın ve sana da çıktı.
Evet.
Gitmediğinde ikinci yıl tekrardan sınava hazırlandığında orta öğretim başarı puanını yarıya düşürüyorum diyor. Veya gitmediğinde bir kişinin hakkını, o bölümü çok isteyen veya ihtiyacı olan bir kişinin hakkını gasp ettin ve gitmedin, sana ceza veriyorum ve orta öğretim başarı puanını yarıya düşürüyorum diyor.
Evet.
Yani bunları diyebilirim.